Daha bir pandemi bitti mi bitiyor mu derken bir diğer salgın tehdidi kapımıza dayandı. Monkeypox yani maymun çiçeği. Maymun çiçek virüsü veya kısaca M P V X aracılığıyla bulaşan bu hastalık adından da anlayabileceğiniz gibi çiçek virüsü yani variola ile çok yakın akraba. Evrim Ağacı ailesi bu virüsü daha iyi tanıyor olabilir çünkü daha Aralık ayında size variola virüsünün yeryüzünden nasıl silindiğinin öyküsünü anlatmıştım. Eğer izlemediyseniz onu da mutlaka izlemenizi öneririm. Aradan dört ay geçti ve bu virüsle aynı cinsten yani Orthopox virüs cinsinden olan maymun çiçeği bu videoyu çektiğim sıralarda yirmi bir farklı ülkede toplamda iki yüz yirmi altı doğrulanmış vakayla sıra dışı bir yayılıma erişti.
Kabusundan yeni yeni kurtulan dünya şimdi de maymun çiçeği.
Sıra dışı diyorum çünkü aslında bu virüse de koronavirüsler gibi aşinayız. İlk maymun çiçeği virüsü bin dokuz yüz elli sekiz yılında keşfedildi ve bir insana bulaştığı ilk kez bin dokuz yüz yetmiş yılında Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nde gözlendi. O gün bugündür maymun çiçeği Afrika'da neredeyse her yıl minik salgınlara neden oluyor. Gerçi minik diyorum ama sömürünün baş kıtası olan Afrika'da sağlık hizmetlerine erişim ve istatistiki analiz çok kısıtlı olduğundan bu salgınların gerçek büyüklüğünü de çok az bilebiliyoruz. Mesela maymun çiçeğinin iki farklı varyantı var ve bunların her ikisi de çiçek virüsüne nazaran çok daha az ölümcül. Varyantlardan birinin vaka ölüm oranı yüzde on civarında, diğeri ise yüzde birin altında. Kıyas olması bakımından yakın akrabaları olan variola'nın vaka ölüm oranı aşılar sayesinde yok edilmeden önce yüzde otuz civarındaydı. Ama bu sayılar daha global bir salgın durumunda değişir mi? Ne kadar değişir? Bunu bekleyip göreceğiz. Şu ana kadar yapılan incelemeler Afrika dışına ulaşan virüsün bu daha hafif olan varyant olduğunu gösterdi. Yani şu ana kadar doğrulanmış olan iki yüz üç yüz kadar vakada istatistiki olarak en azından iki üç ölüm olmasını beklerdik. Ama hiçbir ölüm yaşanmadı. Öyle düşünün. Ayrıca Covid'de olanın aksine bu virüs asemptomatikken, yani henüz semptomlar ortaya çıkmamışken neredeyse hiç bulaşmıyor. Dolayısıyla sırf bir virüs birkaç yerde birden görüldü diye Covid on dokuz vari bir pandemi beklemek için henüz çok erken. Tabii bunu söylediğimde herkes rahatlamayacak. Çünkü Covid on dokuz ilk başladığında da bir pandemiye dönüşmesi pek beklenmiyordu. Dolayısıyla şu anda hepimiz hiper hassas bir durumdayız. Herkes her şeyin her an alt üst olacağı gibi bir sanrıya sahip. Bu hissi yenmek lazım. Sakin, kontrollü. Şimdi bu virüslere çiçek veya İngilizce adıyla pox deniyor olmasının bir nedeni deride pustül dediğimiz kabarcıklara ve sonrasında da lezyon denen yaralara neden oluyor olması. Pox sözcüğü pok sözcüğünün çoğulu ve pok da eski İngilizce'de pustül, kabarcık demek. Hatta çocuklara su çiçeği bulaştığında onları korkutmamak için bak derinde çiçek açmış denildiğini de duyabilirsiniz. Gerçi buraya dikkat. Çünkü sebep olduğu kabarcıklardan ötürü su çiçeğinin adında da çiçek olsa da su çiçeği aslında bir pox hastalığı değil. Su çiçeği yani varicella virüsü dudağınızdaki veya genital bölgelerinizdeki acılı uçuklara da neden olan herpesgillerden, yani herpes viridae ailesinden varicella zoster virüsü veya insan alfa herpes virüs üç veya kısaca H H V üç diye bilinen bir virüsle bulaşıyor. Çiçek hastalıkları ise Poxviridae yani çiçekgillerden olan virüslerle bulaşıyor. Size o çiçek videosunda da anlattığım Edward Jenner'ın bin yedi yüz doksan altı yılında tarihteki ilk aşıyı icat etmesini sağlayan virüs inek çiçeğiydi mesela. O virüsün insana bulaşmış hali variola veya İngilizce adıyla smallpox yani meşhur çiçek hastalığı. Bunun gibi yığınla çiçek hastalığı var. İşte günümüzde modern çiçek aşısında da kullanılan vaksinia diye bir kuzeni var mesela. Tavşanlarda tavşan çiçeği var. Hatta Nijerya'nın Yaba bölgesinde yaşayan maymunlarda sadece o çiçek denen kabarcıklara değil de direkt olarak tümörlere yani kontrolsüz çoğalan hücrelere neden olan Yaba maymunu tümör virüsü olarak da bilinen bir çiçek virüsü var mesela. Yani bunlar gerçekten çok geniş bir aile. Maymun çiçeği de işte bunlardan bir tanesi. Buna maymun çiçeği diyoruz ama aslında olayın sadece maymunlarla ilgisi yok. Daha önceden de anlatmıştım. Maymun dediğimiz şey aslında şabalak hayvan demek değil. Simiiformes olarak bildiğimiz bir infra takımın halk arasındaki adı. Maymunlar ve ön maymunları bir arada toplayan gruba primatlar diyoruz. Ki insan da primatlar altında, maymunlar altında kuyruksuz maymunlar yani ape'ler arasında bulunan canlılardan biri. Bu taksonominin detaylarını eski videolarımızda bulabilirsiniz. Bunlarla ilgili daha güncel videolar da gelecek. Eğer kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini şimdi açmayı unutmayın. Ama özetle maymun çiçeği maymunlarda görülüyor olsa da sadece maymun türlerine bulaşan bir virüs değil. Daha önceden Gambiya'da yaşayan keseli sıçanlarda, dormouse olarak bilinen Gliridae ailesinden kemirgenlerde ve Afrika sincaplarında da bu virüs görüldü. Hatta muhtemelen insanlara da bu hayvanlardan bulaştı. Yani Covid on dokuz sayesinde öğrendiğimiz terminolojiyi kullanacak olursak bu hastalığın ana rezervuarı kesin olarak değil ama muhtemelen Afrikalı Kemirgenler. Hoş, primatların da en yakın akrabası zaten bu kemirgenler. Yani bu saydığım hayvanlarla insanlar veya atıyorum siyamang maymunları evrimsel anlamda çok da uzak akraba sayılmazlar. Ama virüsün bu ismi almasının nedeni ta bin dokuz yüz elli sekiz yılında ilk olarak makak maymunlarında keşfedilmiş olması. O maymunlar laboratuvarın bahçesinde denek hayvan olarak tutuluyordu ve onlara da hastalığın kafeslerine giren kemirgenlerden bulaştığı düşünülüyor. Ta o zamanlarda hastalığa maymun çiçeği adı verildi ve öyle kaldı. O gün bugündür bu virüs üzerinde çalışmalar yapılıyor ama vahşi doğadan ilki bin dokuz yüz seksen beşte, ikincisi iki bin on ikide olmak üzere sadece iki kez izole edilebilmiş olması spesifik olarak hangi hayvandan insana bulaştığını tespit etmeyi zorlaştırıyor. Hastalığın ana bulaşma mekanizması direkt deri teması yoluyla, özellikle de derideki gözle görünür olan veya olmayan çatlaklar yoluyla gerçekleşiyor. Tabii virüs bu çatlaklara birçok şekilde bulaşabilir. İşte biriyle el sıkışırsınız, cinsel ilişkiye girersiniz, hasta birinin derisindeki çiçek denen o kabarcıklar dökülmüştür de onlarla temas edersiniz. Bir dolu yolu var. Ama virüs aynı zamanda solunum yolundaki açıklıklardan, ağız, burun ve gözlerdeki mukus tabakasından da bulaşabiliyor. Bu nedenle aerosol ve damlacıklarla bulaşma ihtimali de mevcut. Ayrıca plasenta yoluyla anneden fetüse bulaşma riski de var. O yüzden gebelerin bu videoyu biraz daha dikkatli izlemesini öneririm. Bir kişi virüsü kaptığında öyle Covid on dokuzdaki gibi iki üç günde semptomlar belirmiyor. Yaklaşık on gün boyunca semptomsuz dolaşabiliyorsunuz. Neyse ki maymun çiçeği Covid on dokuz gibi asemptomatikken pek bulaşmıyor. Az önce de söyledim. Semptomlar çıktıktan sonra bulaşmaya başlıyor. Ki o zaman da epey bariz olan bir hastalık. Mesela o on gün geçtikten sonra ateş, baş, kas ve sırt ağrısı, lenf nodlarında şişme, titremeler ve yorgunluk geliyor. Kişi de o noktada bulaşıcı olmaya başlıyor. Ama daha önemlisi semptomların belirmesinden bir ila üç gün kadar sonra deride kızarıklıklar oluşmaya başlıyor. Bunlar başta yüzünüz olmak üzere vücudunuzun geneline hızla yayılıyorlar ve ne yazık ki gözlerinizde oluşacak olurlarsa variola'da da olduğu gibi körlüğe neden olabiliyorlar. Bu kızarıklıklar makül, papül, vesikül ve pustül gibi bir dizi ara evreden geçtikten sonra lezyon denen yaralara dönüşüyorlar. İşte çiçek dediğimiz şeyler de bunlar. Mesela bu bir insan derisi değil, bir makak maymununun derisi ve deride oluşan maymun çiçeği lezyonlarını görüyorsunuz. Burada ufak bir detay var ama asemptomatik bulaşma görülmüyor dediysem de bazen lezyonlar vücut geneline yayılmıyor. Mesela kıyafetlerle örtülen yerlerde veya cinsel bölgelerde falan öbeklenebiliyor. Bu nedenle de kişiler hasta olmalarına rağmen etraflarını uyarmayabiliyorlar veya fark etmeyebiliyorlar.
Düşüncesiz davranabiliyorlar veya basitçe unutuyorlar. Etraftaki kişiler de bu gizli lezyonları göremedikleri için önlem almıyorlar ve hastalık yayılabiliyor. Ama ne olursa olsun savunma sisteminiz hastalığı yendikçe bu çiçekler de dökülmeye başlıyor. Ama işte sizin döktüğünüz bu deri parçaları hastalığın bulaşmasını müthiş hızlandırıyor. O lezyon döküntülerine temas etmemek çok önemli. Nihayet eğer işler sizin için ters gitmediyse de hayatta kalabildiyseniz, ki bu oldukça beklendik bir durum, İlk semptomlardan ta üç dört hafta sonra hastalığı atlatıyorsunuz. Sadece bazı durumlarda ensefalit, sepsis, zatüre gibi ölümcül olabilen boyutlara dönüşebiliyor. Ama şimdiye kadar buna Afrika harici yerlerde, yani sağlık hizmetlerine erişimin daha güçlü olduğu coğrafyalarda henüz rastlamadık. Ama şunu da unutmayın, hastalığın şu anda onaylanmış hiçbir tedavisi yok ki bu da viral hastalıklar için epey yaygın bir durum. Daha ziyade semptomlarınızı tedavi ederek hastalığı daha rahat atlatmanız sağlanıyor. Burada ilginç bir detay o on günlük kuluçka süresinde, yani virüsün semptomlarının on gün boyunca çıkmamasında. Böyle hastalıkların, hele ki hastalığı bulaştıran faktörün bariz olduğu, işte mesela derideki lezyonların olduğu hastalıkların çok ilginç bir avantajı da olabiliyor. Virüsün size bulaştıktan sonra on gün kadar aktive olmayacağını bildiğimiz için bulaştığını fark ettiğiniz anda, işte mesela maymun çiçeği olan biriyle temas ettiğinizi anladığınız anda Ankara aşısı olarak da bilinen bir aşıyı olabiliyorsunuz. Biliyorsunuz normalde aşılar hastalık bulaşmadan önce olunur, sonra değil. Ama işte bu aşılar kuluçka süresi uzun olan virüsün kendisinden çok daha hızlı etki ettiği için virüs sizi hasta etmeye başlayana kadar siz aşıyla bağışıklık kazanabiliyorsunuz. Bunun herkes tarafından bilinen meşhur bir diğer örneği kuduz. Kuduz bir hayvan tarafından ısırıldığınız çok bariz olduğu için ve kuduza neden olan Lissa virüsünde kuluçka süresi ortalama otuz kırk gün olduğu için ısırıldıktan önce değil de sonra aşı olarak vücudu hazırlamanız mümkün oluyor. Bu sözünü ettiğim maymun çiçeği vakalarında uygulanan aşıya Ankara aşısı denmesinin nedeni de şu: bin dokuz yüz ellilerde Almanya'da normal çiçek hastalığına karşı yeni aşılar üretilmeye çalışılırken Ankara'daki aşı enstitüsünde buzağı ve eşeklerin derisinde yayılan bir vaksinia virüsü tespit edilmişti. Bu virüs Münih'e getirilip tavuk yumurtalarının koryoallantois zarı denen yapısında çoğaltılmıştı ve bunun çiçek virüsüne karşı da çok etkili bir aşı olduğu keşfedilmişti. Bunun bin dokuz yüz altmış sekiz yılında üretilen gelişmiş versiyonuna Modifiye Vaksinia Ankara adı verildi. As bayrakları, as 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 as. <laughs> Neyse, işte bu aşının maymun çiçeğine karşı da faydalı olabildiği biliniyor. Bu oldukça etkili olsa da kesin bir tedavi değil. Ancak hastalıkla mücadelede alet çantamızdaki gereçlerden biri. Öyle düşünün. Gerçi çiçek aşısı epey bir süredir uygulanmadığı için Türkiye'deki stoklar ne durumda bilemiyorum. Ama birçok ülkenin stoklarında hala epey bir aşı var ve bir bölgede artış olduğunda oraya hemen aşıyla müdahale edilebiliyor.
Tüm bunlar umut verici. Ayrıca unutmayın, bu ilk maymun çiçeği salgını da değil. Afrika'da her yıl yüzlerce ve hatta binlerce vaka görülüyor. Mesela iki bin on bir iki bin on dört yılları arasındaki vaka sayısı ortalaması iki bin civarındaydı. Afrika dışında da iki bin üçte Amerika'da, iki bin on sekizde İngiltere'de, iki bin on dokuzda Singapur'da, iki bin yirmi birde yine İngiltere ve Amerika'da vakalar ve minik çaplı salgınlar görülmüştü. Buralar Afrika'dan çok fazla insan trafiğinin olduğu yerler ve dolayısıyla hastaların virüsü taşıması da çok şaşırtıcı değil. Bu seferki biraz daha fazla sayıda ülkede daha kısa bir zaman aralığında görülünce ve bir de tabii Covid on dokuz üstüne gelince paniğe neden olmuş gibi gözüküyor. Ama pandemi kısıtlamalarının kalkması ve yazın gelmesine bağlı olarak insanların yoğun bir seyahat trafiğine başlamış olması, bu sırada temasın da artmış olması ve Covid on dokuza neden olan SARS-CoV iki virüsünün birçok insanın bağışıklığını zayıflatmış olması gibi faktörler bazı virüslerin fırsat bulup da patlak vermesine neden olabilir. Bunu çocuk hepatit vakalarında da gördük mesela. Ama güzel bir haber şu, yine İngiltere'de başlayan bu salgında da virüsün D N A'sı sadece birkaç günde dizilendi ve İngiltere'deki virüsün Nijerya'dan geldiği görüldü. Yani neyse ki yayılan virüs ölümcüllük oranı yüzde bir civarında olan daha az ölümcül olan virüs. Ve dikkat edin, D N A virüsü olduğunu söyledim. Yani bu virüs SARS gibi R N A virüsü değil. Çok daha stabil bir yapı olan D N A'ya sahip olan iki yüz iki yüz elli nanometrelik tuğlaya benzer görünümde bir virüs. Hatırlayın, SARS-CoV ikinin bile hızlı evrimleşmeye başlaması ve onlarca varyanta ayrılması anca bir yıl boyunca doğru düzgün bir önlem alınamayıp da virüs her yere yayıldıktan sonra gerçekleşmişti. D N A gibi daha stabil bir yapıya sahip virüslerin R N A virüsleri kadar hızlı evrimleşmesini de beklemiyoruz. Ne olursa olsun şunu da unutmayın. Bu gelişen bir süreç ve yakından takip edilmesi gerekiyor. Normalde insanlar arasında çok nadir yayılan bir virüsün birden bu kadar geniş bir coğrafyaya yayılmış olması elbette endişe verici ve takip edilmesi gerekiyor. Öte yandan virüse yönelik çoktan bazı temel önlemler alındı. İşte hastalığın olabileceği yerler tespit edilip kısıtlanıyor veya vaka öbekleri görüldüğünde bunların temasları takip edilip aşılanıyor, karantinaya alınıyorlar veya uyarılıyorlar. Covid on dokuz nedeniyle salgın sistemleri hali hazırda daha uyanık olduğu için bu virüs muhtemelen çok uzağa gidemeden durdurulacaktır. Dolayısıyla sizin de şu anda öyle çok özel bir şey yapmanıza gerek yok. Hastalığın tespit edildiği yerlerden uzak durun, temel hijyen kurallarını takip edin, şu sıralar etrafınızdaki kişilerin ellerine yüzlerine biraz daha dikkat edin, yeter. Covid için anlattığımız ve işe yaradığı bilinen birçok şey burada da geçerli. Mesela bu virüs de alkol gibi temel dezenfektanlarla parçalanabilen bir virüs. Şüphelendiğiniz yüzeyleri temizlemekten çekinmeyin. Ama daha önemlisi evrenin süren bir şey olduğunu, işlerin zamanla değişebileceğini, işlerin değişmesinin veya bu değişimin tespit edilmesinin anormal veya ayıp olmadığını, Bu değişimleri en iyi takip edebilen ve öngörebilen aracın bilim olduğunu unutmayın. Dolayısıyla bilimden gücünü alan güvenilir kaynakların zaman içinde yaşanan değişimleri aktarışını takip etmeye devam edin. Eğer çok önemli bir gelişme olursa ben de tekrardan sizlere bir video çekerim. O zamana kadar da sizleri yeni açtığımız ve şu anda beta evresinde olan Evrim Ağacı Sosyal adını verdiğimiz platformumuzda bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bağlantısını aşağıya bırakıyorum. Siz de Türkiye'nin entelektüel sosyal platformu olarak inşa ettiğimiz ve modern sosyal medyada gördüğümüz sorunların en azından bir kısmını çözeceğini umduğumuz şekilde geliştirdiğimiz sitemize uğrayarak sizler gibi bilimseverleri takip edebilir ve onlara yönelik paylaşımlar yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.